Sen niye V R yayınları yapmıyorsun?
V R mı? Ne alaka şimdi ya o?
<laughs> Şok oldu amına koyayım.
Babacım ne güzel Eray yüzünü öldürür millet amına koyayım.
Üzüldü amına koyayım.
Ya kanka senin V R yayınları sarıyordu ya, o yüzden dedim ya.
Evet ya, senin yerine çok eğlenceli.
Tamam yarın yapalım o zaman.
Yapalım mı bir şey lan? Geçen yapmıştık ya sende.
Olur. Gel seni bir yumruklayayım amına koyayım.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Valorant'a gelecek yeni güncelleme Split birkaç değişik ardından aktif harita havuzuna eklenecek Breeze ve Bind.
Allah'ıma şükür olsun, doğru mu bu?
Lan Bind niye gitti?
En sevmediğim iki map amına koyayım.
Bind mi? Amına.
Teleportlu map mi olur ya?
Kanka biri Bind gitmesin kanka.
Gitsin amına koyayım, gitsin.
Ama Breeze gidecekse Bind de gidebilir.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bind gitmesin ama ya.
Biri için bind feda edilir. Biri için bind feda edilir kanka.
Oğlum Bind kötü oldu lan.
Oğlum Bind güzeldi ya.
Ama Split en iyi map kanka. Split dünyanın en iyi map'i. Gelsin yani. Okeyim her şey.
Fracture gitsin. Bak ben bir dakika. Valorant.
Breeze iyi ki gidiyor bu arada.
Breeze evet. Breeze'de ben de öyle hani hiç üzülmedim yani.
İyi ki gidiyor amına koyayım.
Bir dakika hocam. Bak Valorant'ta şu an kaç adet bir e, map var? sekiz tane map varmış şu an.
Oha.
Ee, ben sıralamayı yapıyorum. Açıyorum not defterini. En güzel map işte öyleymiş.
sekiz tane map mi var Valorant'ta?
bir. Acekent.
Ascent.
Bir Ascent'tir baba. <clears throat> Bakayım şöyle. iki.
Heaven.
iki Heaven diyebilirim. Evet.
Ben Bind derdim.
Yok, Bind direkt sonlarda
Ee,
Bir dakika, Split'e sayıyor muyuz Eray bunda?
kanka.
Heaven sayıyoruz. üç. <clears throat> Bind.
Yok.
dört. Bence üç Bind baba. dört.
Bence de Bind var.
Bakıyorum şöyle. dört bence Icebox. Yok. Icebox Split.
Split lan.
beş Split. beş Split baba. altı Fracture. yedi Ee, Breeze. sekiz Pearl.
sekiz Breeze benim için.
Bir şey diyeyim mi? Pearl sekiz Breeze Pearl yedi bence kanka.
Hayır, Breeze o kadar da kötü değil amına koyayım.
Ha, Breeze bayağı kötü
Kötü oğlum.
Kanka
Yarrak
bu arada ya.
Breeze
Yeni
gibi map amına
çok
map daha
Yok
koyayım ya.
güzel.
baba, yemin ediyorum bir
kötü kanka.
Mental damage yiyorum oğlum Breeze'i gördükçe.
Pearl Pearl şeydi değil mi?
Palete tecavüz.
Labirent gibi böyle.
Pearl bence çok berbat bir map gerçekten.
Yani yine de dar ama yani hani uzaktan şey yapmıyorsun. Yakın mesafe fightlar dönüyor.
Me- mesela bir şey söyleyeceğim. Bir harbiden herkes için Ascent okey mi mesela? Bence harbiden Ascent on numara map bence yani.
Bence okey ya. Yani midi ayrı güzel, A B şey ayrı güzel, main'i.
Bence güzel baba.
Güzel de.
Split
Peki
Kanka o
B
sence Ascent savunma map'i mi?
Baba bence hiçbir map vardı öyle savunma saldırı map'i de iyi oynayan kazanıyor yani. Taktik geliştirdiğin zaman.
Bana göre Ascent savunma, Haven'da atak map'i bence.
Neden biliyor musun? Yani bak ben geçenki I G L'imle mesela Bind'da savunma map'i diyorlar. Saldırıda biz yedi sekiz el aldık. Sonuna kaybettik. Anladım yani, öyle düşünün. Bu oyun tamamen zeka oyunu ve e, eğim oyunu.
Doğru.
Bende de her ikisi olduğu için bu oyunda demek ki iyiyim.
Mesela şey de diyebilir miyiz hocam?
Heh.
Eğer zekan varsa her map savunma map'idir senin için diyebilir miyiz?
Diyemeyiz.
Düzgün.
Ee, as her saldırıda niye gülüyor chat şu an bu arada?
Chat gülüyor mu?
Neye gülüyor? Ben gayet Valorant'ı iyi oynuyorum.
Ha, iki farklı şaka yaptın. Hangisine güldüklerini bilmiyorum. İkisine de gülmüş olabilirler.
Evet, şu an şaka gibisin ama.
Oğlum ayıpsınız lan chat. Vallahi ayıpsınız ya.
Emin mi zekam?
Ha harbi aim'im zekam iyi dedin ya.
Ya iki farklı şaka var, hangisine patladım ben bile unuttum.
Ben eee, bu hakaretlere hak edecek bir